İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün FIFA yirmi üç zorluk seviyeleri serimizde ikinci bölüm ve son <laughs> bölümle beraberiz. Bir seriye de bağladık bunu. Yine Real Madrid, Barcelona ve üstte gördüğünüz gibi profesyonel zorluk seviyesindeyiz. Barcelona'nın üzerinde yazıyordu zaten. Hemen normal formalarımızı, standart formalarımızı seçelim. Takımları hiç ellemiyorum. Acemiyi, amatörü ve yarı profesyoneli bitirdik ilk videomuzda. Bu sefer de profesyonel, World Class ve efsanevi olacak. Seçkine bir baktım. Seçkin sadece fut, yani FIFA Ultimate Team modunda varmış. Squad'da galiba.
It is a Spanish glory that quite simply speaks for itself.
Ondan dolayı seçkin seçilemiyor tek kişilik oyunda. Belki bir yolu vardır.
The two most successful.
Hani kariyer mariyer bir şeyle ya da bir kodla bir şeyle yapılıyordur belki ama en azından benim internette gördüğüm Squad Battle'da falan var seçkin yazıyordu.
Well, the players here at Santiago Bernabeu are going to have the sun shining down on them.
Ondan dolayı onu yapmayacağız. Bu ne lan?
They'll be looking forward to that, no doubt.
Oğlum o nasıl?
My name's Derek Ray.
Gölgeden dolayı mı?
I'm delighted to have alongside me, as usual on these occasions.
Ben niye Barcelona'yım ayrıca? Real Madrid'im.
And we're focusing on, technically speaking, one of the best leagues in the world.
Ha ulan.
I'm talking, of course, about La Liga.
Abi gölgeden dolayı olamaz o. Gölge yok zaten oyunda.
It's Real Madrid facing Barcelona.
Dur bakayım. Gölge. Güya gölge.
Well, Derek, you talk about coach.
Hani gölge?
Which ones are going to stand out?
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Who will affect the game? And who will...
Of öyle bak.
Fine challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Normalde eskiden hani sahanın bir bölümü gölgeli olur da yok gölge mölge. Grafik ayarı da seçtirtmedi oyun. Normalde bir launcher gelirdi, grafik ayarı seçerdin. Onu da seçtirtmeden düşük diyeceğim.
Rudiger. Karim Benzema.
Değil. Neyse. <laughs> Çok saçma bir şey oldu ama bir an şaşırdım. Oğlum bir anda adamlar şeyden, griden Barcelona formasına ya da Real Madrid formasına falan dönüyor.
Perfect tackle.
Kimin kim olduğunu anlayamıyorum. Topu almak bir tık daha zor profesyonelde.
Dembele.
Hallederiz İnşallah. <laughs> Güzel.
Attending to his defensive chores.
O nasıl bir kafadır, o nasıl bir uzaklaştırmadır. Asist gibi uzaklaştırdığımda hangi adam benim, hangisi değil, şu aşağıdan gelen benim mi diye bekledim. Anlayamıyorum ki.
Course.
Çok güzel pas.
Oh, in with a chance.
Çok güzel dönüş. Ah be.
Still could be dangerous.
Yürü Benzema.
Benzema. This looks threatening. And a good take.
Yetişemedik be. Yine atak üstüne atak. Oo hoca arkadan ver kartı.
Chopping challenge.
Ver kartı.
And the referee is good.
Aferin. Buradan da vurulmaz ama olsun. Deneyeceğim. Mendy geliyor. Mendy geliyor. <laughs>
Can they take the lead? He's gone and found the net! Brilliant piece of finishing!
Balımı seveyim, top yine dönüyor bu arada. <laughs>
Magnificent goal!
Şut çektim güya pas oldu.
Well, as you can see, that's a great bit of skill. He times this so sweetly.
Çok güzel gol attım.
What a good goal that is.
Ben bunu bilerek yaptım. <laughs> Amacım şut çekmek değil, pastı zaten <laughs> falan diye.
Standing at level.
Çam balının diyarı Marmaris'ten tüm dünyaya. <laughs>
Perfect tackle, really. And now a throw-in.
Benzema.
Çok güzel pas. Vinicius Junior. Dışarıda arkadaşını aradı.
Vinicius.
Benzema bir daha söyle.
Reading it well.
Bu sefer Vinicius vur ulan.
And up for grabs off the keeper.
Oh be.
And there it is.
Yalnız Vinicius niye topa vurmadan önce biraz bekledi?
An almost intuitive piece of finishing.
<laughs> Topa gitmiyor da böyle. Baksana şurada.
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper. He makes a good save to start with, but where are his...
Burada durdu bir. <laughs> Gitmiyor topa. Kaçsın diye o kadar bekledik. Yalan oldu.
Benzema. Being egged on by the crowd.
Benzema. Bir penaltı daha yapın da gol at. Şey, o penaltıdan bir daha vurmak istiyorum.
Big chance.
Oha nasıl girmedi lan o?
He can't hold on to it.
İlk videoda e, şeyler, goller çok fazla olduğu için e, videoya girebilecek çok daha fazla an oluyordu.
Vinicius Junior sloppy in possession from Real.
O sebeple ilk yarıyı oynayıp bıraktım ama bu videoda muhtemelen daha az gol e, olacağından dolayı iki yarıyı da oynarım diye düşünüyorum şu anda.
Pedri. This is Robert Lewandowski.
Hiç planlamayla girmediğim için videolara <laughs> video sırasında karar veriyorum açıkçası.
Taken away, he won the ball. Your take.
Yeah, they're playing really well here.
Ansu Fati, Pedri, çok güzel.
They've controlled the flow of the game. They've won their individual battles. Is
İlk yarı sona erer. iki sıfır gayet güzel.
And the managers will now.
Şu renk sıkıntısı gittikten sonra toparladık.
And so back in business here, and there can be no denying it in the second half.
<laughs> Oo güzel.
Toni Kroos.
Yine oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hiç öyle yan pas geri pas yok bizde.
Oh, he's really opened them up here. And he didn't hesitate.
Aa! Yetişemedim.
Good. Jordi Alba. Oh, that's a well-timed pass.
Oy güzel pas ama
Lewandowski. Oh, good work by the keeper.
Courtois var lan kalede. Hadi bir daha, hadi bir daha. <laughs> Bu seviyede hiç yedirmezler.
five minutes.
At sağa.
So plenty of forward momentum from Real Madrid here.
Çok güzel. Çok güzel.
Can he put it away?
Kaç ulan, kaç ulan, kaç ulan, kaç.
Still a chance.
<laughs> Nereye atacaklar? Benzema.
Showing a lot of guile there.
Bir vücut çalımı.
Well, the supporters think it's on.
Oo, penaltı.
And lining it up.
Penaltı hoca.
Well, not every keeper.
<laughs> Hiçbir şey.
Benzema.
Kaç ulan, kaç ulan, kaç ulan.
And Modric might fancy it. But at one point on its flight, I wondered if the keeper would have difficulties, but no problems in the end.
Kaleciye faul. Aa şey güzel olmuş bak, avantajın etrafında bir circle e, daire yapmış, şey yapmışlar. Çember. E, avantaj süresini gösteriyor. O, o çember dolduğunda avantaj bitmiş oluyor.
Creative look about this. But Lewandowski.
Yani ufak güzel dokunuşlar yapmışlar açıkçası oyuna. Hafif güzel e, şeyler, hafif ayrıntılar var ama işte hala şu bug'lardan bir kurtulunamamış.
Vinicius Junior.
Hala e, tek kişilik oyun modlarında yeterli geliştirmeler yok.
He's lost it.
Özellikle kariyer modunda duyduğum kadarıyla en azından. Oo çok güzel döndüm.
Vinicius Junior.
Vur ulan gömçür be.
Will he finish? And he's certain.
Ha işte gel. Güzel paslaşma. Hadi lan biriniz kaçın lan.
And support available. Oh, he's really opened them up here.
Rodrigo. Rodrigo.
What a big chance that was.
Ter Stegen. Bitti.
And that is that, the end of the Game, it goes into the books as a win for Real Madrid.
<laughs> Tamamdır. Profesyonelde de iki sıfır yendik. Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra World Class'ta. Eyvallah bro. Ve World Class. Yine Real Madrid, yine Barcelona. Barcelona'nın üzerinde görüldüğü gibi dünya klası. Ee, yine siyah forma, siyaha karşı beyaz forma. Güzel.
Santiago Bernabeu, even though it's raining, it's still a wonderful sight.
Hep de açık hava denk geldi, hayret. Bir ara ee, P E S yağmur yapamadı oyunda.
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary on, technically speaking, one of the best leagues in the world.
Yağmur olmayacak dediler oyunda. <laughs> FIFA'da her maçta yağmur yağıyordu.
I'm talking, of course, about La Liga.
Bilerek mi hani <laughs> adiliğine mi yaptılar bilmiyorum ama <laughs>
It's Real Madrid.
Desire. It should be a cracking game now.
çok, çok efsane bir gönderme eğer gerçekten e, bilerek yapılmış bir şeyse.
Alert defending.
Bana öyle geldi açıkçası. Şimdi World Class'ta oynuyoruz.
And let's dissect the Real Madrid offensively.
Biraz daha dikkat etmek lazım. Bu arada zemin ıslak ha.
Karim Benzema, who's played at such a high level in an attacking sense for so long.
Yanlış görmediysem. Evet, ıslak gibi.
Stuart, what do you anticipate seeing from him here?
Well, it's his ability with the ball at his feet that makes him such.
Çok açtın ikinciyi. İkinciyi çok açtın.
Off as they are. Rodrigo.
Çok güzel pas.
Oh, lovely ball.
Dur, gelmez ki o ya.
And he clears it out of harm's way.
Ya da yağmur yağıyor, ben görmüyorum. <laughs> O da olabilir. Yakın çekimde mi gördüm? Ne oldu?
Modric.
Gol hocam. Offside yok, foul.
Who can he pick out?
Offside de değilmiş zaten.
Karim Benzema.
Yakala.
Toni Kroos waiting to pounce.
Uuu.
Oh, Carvajal. Cross fired over.
Arkaya doğru. Çok güzel pas attı geriye.
Dembele.
Lan dur, burnum kaşındı.
De Jong. Will he finish?
Sayılmaz mı? Burnum kaşındı.
Well, what an opportunity squad.
<laughs> İyi kurtardı. Çok güzel. Tek oyna offside olabilir ama.
Karim Benzema. Offside by a fraction.
Verdi.
And tidily played. Lewandowski.
Oh.
Safe pair of hands, did his job.
Courtois.
Needs to change.
Taça çık ya.
Well, he prevented it from going over the line. Dembele
Çok güzel pas. Lan kapatın önünü.
cuts in from the flank. And still looking for space.
Oh. Kaçın, kaçın abi. Rodrigo hızlı sen yürü abi. Staminan da yerinde. Yürü abi.
Oh, great attacking play.
De yok şimdi dışarıya. Vur ulan gelişine.
And the keeper more than equal to the task.
Güzeldi. Güzel, güzel, güzel.
Perhaps
Oh.
a chance then for the respective managers to address their
Gol de yemedik en azından. Bak Eden Hazard burada ama Vinicius'un yerine Eden Hazard'ı alamayız. Eden Hazard seksen dörtlere mi düştü lan? Vay arkadaş, yalnız Rodrigo yerine Asensio'yu alabiliriz gayet de. Ama işte Rodrigo'nun da hızlanması çok iyi. Biraz daha bekleyelim. Asensio ile Hazard'ı oyuna alabiliriz sonrasında. Gerçi Hazard'ı almay- almayabilirim Vinicius varken ama yorulmadığı sürece. Vinicius'un hızlanmaya bak, doksan beş. Şeye de bakmak lazım. Kadroda olan, yani yedekler değil de kadroda olan oyunculara kimler var, neler var.
second half excitement to come, we hope, here at the Bernabeu.
Hadi be.
Pedri. Bırak o topu Pedri. Yavaşça kenara bırak o topu Pedri. Yapma Pedri.
Robert Lewandowski in the middle.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Hah.
But goalkeeper's ball to Mark.
Ver, tamam.
Will he be a bit disappointed with himself?
Nasıl geç şey yapmıyorsun ya? Nasıl pas atıyorsun?
Well, he didn't contribute enough in that first half. I think he needs to work harder to get on the ball. He was far too static.
Tehlike.
In my view, he's got to make more runs behind this back line in the second half.
Tehlike. Oo. Helal Rüdiger. Şimdi koş lan. Şimdi koş lan. Hadi be Vinicius.
Plenty of options.
Çok güzel kontrol. Dönebilir mi?
They could nudge in front.
Döndü. Vinicius Junior.
Superb stop.
Ulan Ter Stegen. Ulan Ter Stegen. Abi falsolu vurmuştum bir de ya. Ulan Ter Stegen ya.
Good pressure. Can they make something of this? Benzema waiting.
Hadi Benzo.
Well, they can keep possession of it now.
Yalnız. Oo.
And the referee has given the advantage to Barca.
Hızlı çıkmayın. Sakin olun. Sakin. Oo.
Dembele must take the lead here.
Ortaya sakın pas attırma.
And they have. You've got to say, it has been coming.
Kesemedim. Kesemedim. Bak gole giderken ortaya atacağı çok belliydi. Kesemedim ya. Ulan Ter Stegen. Bir ölüm sessizliği Bernabeu'da.
Let's watch this again. De Jong's pass is inch per.
O zaman takımı biraz ileri almanın da zamanı geldi gibi. Ofansif, Allah kahretsin.
And this situation, and he might be in here.
Takımı ofansif alırken gol yiyordum.
No extended their lead.
Vinicius'la Hazard olmaz dur.
Well,
Takımı ofansife alırken gol yiyordum ha. Bir an oyundan çık. Gözümü çıkar şey yaptım çünkü. Tamam, Asensio girdi. Rodrigo çıktı, tamam.
Could they come to regret that?
Asensio'nun hızı çok avantaj aslında. Şey, Rodrigo'nun hızı çok avantajdı aslında orada ama.
Toni Kroos.
Yürü lan şimdi. Yürü lan Vinicius.
Vinicius Junior.
Bir daha. Bir daha Vinicius.
Well, the fans really want him to shoot.
Abi. Ter Stegen gibi senin ta ben.
And the keeper more than equal to it.
Ulan Ter Stegen.
But these fans are now coming to life.
Ulan Ter Stegen.
Action for Real Madrid.
Şampiyonlar Ligi finali mi oynuyorsun? Bırak gol atalım iki tane.
And there's the delivery.
Al.
Oh, good save. Corner it is.
Ter Stegen senin ben. Madrid. Tribünler şey yaptı. Gaza geldi. Madrid. Kaç ulan? Benzema mı?
Asensio.
Asensio.
And Marco Asensio.
Vur ulan şimdi. Abi üstüne değil şu sol alt köşeye ya.
Oh, fine stop.
Bize doğru alt köşe yani. Ah kötü orta.
Well, the danger is still there.
Bizde kalsın o top. Alamadı. Çok açtık ama alırız.
Good work to win it back high up the pitch.
Yürü Mendy. Şimdi kim var? Kimse yok. Pas at. Bir daha tek pas.
Kroos.
Vur ulan şimdi.
Vinicius. Well, the keep.
Vinicius ne olur at bunda ya.
Oh, wonderful save.
Ne olursun at ya.
Well, De Jong. fifteen minutes left for play.
Tek oyna. Hadi Benzema'ya at atacaktım o topu.
Strong but fair tackle.
Bu ne lan? Bıraktı herif. Oo.
Has a go. And a wonderful diving save to deny the opportunity.
Enteresan bir e, sert şut çekti diye şey yaptı. E, kamera değişimi yaptı.
So making the substitution now.
Hazard'ı alalım oyuna.
Is delivered into the box.
Iıı, tı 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 tı. Bunda bir şey olmaz.
And it wasn't taxing for the keeper.
Yürü be Hazard şimdi. Kaçıyor. Yürü be. Yürü lan.
A good-looking ball in behind.
Yürü Benzema. Benzema. Gol be.
And a goal to level it up late on here. Just look at the reaction.
Hazard girdi bak. Radardan gördüm. Hazard üst tarafta sağ kanatta bomboş. Çat diyor oraya. Kaleciden e, degaj.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Benzema'nın kaçtığını altta gördüm.
They were so quick to break out from their defensive positions, and Benzema wasn't going to miss this one.
Güzel gol. Güzel gol. İki pasta gol. Kaleciden e, şeye Asensio as, neydi?
From that sort of range, he was always going to score. That's a well-constructed goal.
Hazard'a. Hazard'dan Benzema'ya, Benzema'dan gol.
So back underway following the equaliser.
Ya yenilsem de şöyle bir şey var açıkçası, yani herhalde kimse itiraz etmez. Baya baya üstüne oynuyorum. Hani en azından sonuçta olay şey zorluğu görmek ama yani bu zorlukla başa çıkabiliyoruz diyebileceğim bir oyun oynadım diye düşünüyorum.
Jordi Alba. Pedri. Well, forward they go again. Can they win this?
<laughs> Kaybetsem de.
Well, it came to nothing in the end.
Sonuçta kaybedersin, kazanırsın. Önemli olan oynadığın oyun. Yürü lan. Tabii ki kazanalım da o ayrı bir şey.
Marco Asensio.
Şimdi Hacı, Hacı tek oyna.
What a top-notch piece of defensive judgment.
Aa, geçmedi.
And so into the final five minutes.
Ofansifteyiz şu anda. Arkada boşluklar bırakabiliriz. Acaba tekrar normale alsam mı?
And room to roam for Barca on the wing.
Yoksa galibiyete mi oynasam?
How about the cross? Useful cross towards the near post.
Bizde bizde bizde. Abi dalga mı geçiyorsunuz?
Keeper getting the touch.
Adamlara asist yaptık ya.
The high press was very much on.
Pres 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 pres. Çok güzel. Şimdi yukarı abi. Yürü be.
Can they hit on the break?
Benzema'yı mı kaçıracaksın? Beni, bana mı geleceksin?
Well, taking into account all the stoppages, two minutes.
Benzema'yı kaçırmayı tercih etti. Gol be.
Benzema! Oh, they've done it! They forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Oh. İşte adam neden Ballon d'Or alıyor? Bundan alıyor. <laughs> Güzel. Yalnız süper değil mi? doksan artıda gol atınca tüm takım. Güzel gol.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best. And Benzema's shot is then hit with such power. He's a top-class player when he gets in those positions.
Demek ki tamam, World Class'ta geçtik diyebiliriz.
So the ball rolling again.
Son seviye geldi. Son seviyede içimden geçeceklerini şu anda <laughs> hayal edebiliyorum.
Can Barca fight back here? And that is that, the end of the game.
Hacı uzatmanın da uzatması olması lazımdı.
It goes into the books as a win for... Oh, great attacking play.
Neyse, güzel. Güzel gol. Güzel maç. En azından bir hikayesi oldu maçın. Gayet de eğlenceli geçti diye düşünüyorum. Bakalım bir istatistiklerine maçın hemen. on şut çekmişim, yedi şut çekmiş, iki nokta üç gol beklentisine iki nokta bir. Daha fazla paslaşmışlar. Daha fazla müdahale ve top kazanımım var. Daha çok top kurtarmışlar. yedi tane kurtarışı var adamın ya. Hepsi de yalnız hani önemli olan top kurtarmak değil. Benimki mesela adam hani bir tanesi hatırlarsınız adam vurdu hani kaplumbağa bile daha hızlı gider. O tarz bir kurtarış. Bizimki Ter Stegen yüzde yüzlükleri kurtardı. Güzel güzel. altı köşe vuruşu iyi bir e, istatistik diyorum. Evet. Şimdi Ve efsanevi. Rekabetçi modu açmıyorum. Hani FIFA oyuncularının oyun tarzını simüle eden zorlu bir rakiple karşılaşmak için falan filan da ben varsayılan zorlukta e, tercih ediyorum. Daha denemedim. Onunla ilgili de onda da oynayıp bir video çekilebilir ama bilmiyorum, gereksiz geliyor. Zaten burada ağzımıza <laughs> burnumuza sıçrayacaklar gibi. O sebeple çok da gerek duymuyorum. Şöyle bir şey gördüm. Burada iki takımı da doksan beş doksan beş doksan beş yapabiliyormuşsun. Aslında böyle daha güzel olurdu. Hani takım isim olarak kalırdı sadece. Herkesin tüm özellikleri aynı şeklinde bir oyun. E, böyle olsaydı eğer şeyi de kullanabilirdik aslında. E, neydi onun adı? Farklı takımları da kullanabilirdik. Son maçı öyle yapalım. Kim olsun? Klasik bir Galatasaray-Fenerbahçe derbisi yapalım hadi. Galatasaray. Hayır, Fenerbahçe. Tamam. Tüm özellikler doksan beş. Harika. Galatasaray bu formayla, Fener'de çubuklu klasik formalarımız olsun. Herkesin doksan beş olması çok enteresan değil mi ya? Zeki Dika doksan beş, Berkan doksan beş, Sacha Boey doksan beş. Bir de şey de güzel. Aynı mevkilerde aynı özellikleri var herkesin. Başlayalım. Yunus mu lan o? Saçı şey inek yalamış gibi olan. Tam bir Gediz Apache'si modunda. Şöyle bir girişini izlemeyelim mi ya?
Stay with us. We'll have all the action for you live right here on E A T V.
Aslında bunu Şampiyonlar Ligi finali olarak da yapabilirdim.
So many wonderful things to do here in Istanbul.
Oo, koreografi.
I'm Derek Ray, and keeping me company in the course, Stuart Robson.
Muslera'ya bak. Haydi başladık.
And what we've got on the menu is potentially a... Now, let's see what they can do here.
Güzel paslaştı. Çok boş bıraktım sol kanadı. Oo, çok güzel.
Well, that is how to nullify the opposition.
Yürü lan yukarıdan. Yürü lan. Ya herkes şimdi aynı hızda şeyde olduğu için özelliklerde.
Really nice ball.
Oynamak da zor. Defanslar falan çok hızlı.
Mertens.
Dön vur şimdi Gomis.
Gomis. Can he give them the advantage? Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Güzeldi. Altay iyi kurtardı. Şey çok güzel. Kaptanlık bandı. Türk bayrağı olması.
And there's the delivery.
Oy!
Oh, good save. Excellent header.
Sacha Boey.
And it's with Osayi Samuel. And they continue to advance.
Osayi sakin ol. Oo hoca faul.
And a lot of options here.
<laughs> Hiçbir şey yok. Osayi sakin. Osayi sakin. Abi nasıl kesemedi?
It could be. And the cross not quite imaginative enough.
Of. Nasıl kesemedi benim adam ya?
Sound piece of goalkeeping.
Aa.
Well, nicely cut out.
Yanlış yer. Hayır, vur artık.
Oh, surely.
Gol.
Oh, a goal!
Abi şu uzaklaştırmayı niye yapmıyor ya?
There it is! And the crowd stunned into silence.
Yani tuşa bastım halde niye vurmuyorsun be arkadaş ya?
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Ha orada top kontrolü mü yapılır?
And then the shot could not be hit any better.
Vuracaksın artık ya.
Struck with such venom.
Great goal.
one nil then.
Her şey çok güzel. Stat anonsu. Çok saçma gol yedik. Tamam yani yenileceğimi düşünüyorum zaten ama bu kadar saçma gol olmamalıydı.
Happy to take on the shot. Well, diving magnificently to make sure he got there. He's driven in the corner and unable to hit the target. Goal kick.
Yürü lan yukarıdan.
And tidily played.
Güzel orta gol getirir.
Not quite the clearance they were hoping for.
Ama güzel orta yok işte. O boyla sen o topa nasıl vurdun lan?
And fine goalkeeping.
Vuramaz diye bastım ha şuta.
Serdar Aziz.
Oy, alamadık o topu. Alsak çok güzel olurdu.
Getting forward.
Gol.
Could be.
Oy.
Well, it's great when you can rely on your keeper.
Gol diye bıraktım ya ben kontrolü. Yürü lan şimdi. Yürü be Mertens.
And he's through here.
Yürü be Mertens. Çok açtık mı? Yok. Aşırt.
A lovely attempt.
Vur ulan, vur ulan.
And not cleared away properly.
Allah belanı vermesin.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Ulan bunu nasıl kaçır? Oha, korner değilmiş.
Goal kick.
Bunu nasıl kaçırdık ya?
Well, still behind here.
Sakın o pası attırma.
And snuffing out the danger. Akgün.
Güzel paslaşma. Tek oyna.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Çok güzel. Çok güzel. Aç içeri.
Chance on for Mertens.
Allah kahretmesin seni. Aç içeri derken bizim adama at demek istedim. Rakibe değil. Al onu.
That's very effective, good high pressing.
Çok güzel pas. Geçecek o. At iti, aç içeri.
Mertens.
Allah kahretsin, savunmaya çarptı.
And no problems whatsoever for the goalkeeper.
Konuşamadım heyecandan. Çok güzel pas.
Chance to cross.
Timo Valencia. Ener Valencia.
That's well blocked.
Oo, Samuel'e bak.
Well, really, making the goalkeeper.
Osayi ne yapıyorsun hacı?
Dries Mertens.
Gomis kaç bir yere hacı?
One minute of stoppage time has been added on.
Bir dakika uzatma.
Oh, a lovely ball.
Keşke bu maçı biraz daha uzun yapsaydım. Oo.
He's trying to create something.
İstese penaltıyı alır da.
That is that for the first half here.
Üzerime gelse çok rahat penaltıyı alırdı. Gücü. yüzde altmış bir yüzde otuz dokuz topla oynama. Ama oyun açısından o kadar üstün değil. Gayet yüzde yüzlük kaçırdığım iki üç pozisyonum var.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
He, onu da var orası ayrı. İşte o yüzden başa baş gitti biraz daha.
Has the strength to hang on to it.
Durdur vallahi ya.
Now can they make something happen?
Çok güzel.
A fine reading of the situation.
Yürü şimdi Mertens. Yürü be Mertens. Yürü be Mertens.
Mertens.
Havadan. Çok güzel.
Well, options at the back post here.
Gol.
Oh, a superb save.
Abi Gomis nasıl kaçtı o? Gomis ne yaptın Gomis?
Joao Pedro.
Gomis ne yaptın hacı?
Letting the play flow.
Daha ben ne yapayım? Nasıl bir pozisyon bulayım sana gol atman için?
Torreira.
Gitti güzelim gol.
The cross is on.
Hani bak pozisyon demiyorum.
Defensive resilience to shut them down.
Gol. O goldü çünkü yani.
For play.
Yürü Gomis şimdi. Çok güzel.
A really sumptuous ball.
Terse vurun ne olur bir vurun.
Well, fantastic reflex action from the goalkeeper.
Bir kişi vurun. Gol.
Tremendous block.
Çok güzel.
Pereira. Well, in the end, it was rather straightforward for the goalkeeper, Stuart.
Abi.
Well, he has to do better there. That's a really poor finish.
Şunlar da kaçmamalı ya. Ben yine ofansife geçmeliyim gibi. Koş abi. Aa, Gomis. Aşağıyı bırakma. Dön o offside olsun. Ulan atmadı herif.
Well, they've given him too much space. Oh, surely! And a goal!
Oha!
There he is! And the double! They just can't subdue him!
Pedro. Ulan ortaya atmasın diye kapattım. Üstüne sıkıştırdım. Nasıl girdi lan o? Ne vurdu ama ya.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, but I think the keeper's made a mistake here.
Açıkçası güzel gol. Tam bak Nelson'la araya giriyordum.
While it's a decent finish, it shouldn't go in at that near post.
Attı valla. Ama açıkçası bir önceki maçta söylediğim gibi hani yenilirken, e, berabereyken pardon.
So back underway with the lead standing at two nil.
E, yani öyle ezilerek yenildiğim ya da hani bu zorluk bana fazlaymış diyebileceğim en azından şu andaki halde oyun olarak söylüyorum.
Sergio Oliveira. Well, the attack looks promising, but they dealt with the threat posed.
Bir zorluk değil. Ha, genel olarak yenilirim ama e, yani oynanabilecek, oynanabilir bir zorlukmuş açıkçası.
Well, I'm not surprised by those stats. Fenerbahce have controlled the flow of the game, and they've made good use of it. They really have played some good attacking football.
Bak şimdi ortaya atacak.
It has to be! Oh, really sound goalkeeping.
Yani en azından bir sürü e, yüzde yüzlük pozisyonum var.
Well, that's such a good save, isn't it? How did he keep that one out?
İyi pozisyonlarım var.
And the substitution will occur now.
Yani başa baş diyorum yine. Umarım yanılmıyorumdur, siz de söylersiniz. Ne başa başı başını aldın <laughs> diyebilirsiniz oyun sırasınca tabii ki.
Short corner it is. That's a nice-looking ball. Comes to nothing in the end. This might be ideal for the counter.
Ama şeyden bahsetmiyorum. Elbette toplu oynamadan falan bahsetmiyorum. Genel pozisyon zenginliğinden bahsediyorum.
A chance maybe from the wide position.
En azından yani iki üç tane golüm olabilirdi maçta.
Cross could be useful.
Biraz daha şanslı olsam. Hani önde olabilirdim şu anda.
And cleared away.
Zaten full ofansifteyim şu an.
Almost over. And looking at the fans, Stuart, they appear to me to be more than a bit gutted.
Yani istediği kadar atabilir çünkü defansta hiç kimse kalmayacak.
Well, they've had no defensive game plan today.
Çok güzelsin.
The forwards haven't pressed the ball.
Kaç ne olur kaç. Allah'ın cezası kaç.
The midfield players have been outnumbered, and there is too much space between the defenders at the back. That's been the problem.
Oh, they might score here, Stuart. He's got acres of space.
Bu sefer direkt vurmadım. <laughs> Bu sefer bekledim.
And a goal to tighten things up.
Deminki şeyden sonra, e, Gomis'in kaçırdığı golden sonra kontrol edeyim dedim ilk.
They've thrown themselves a lifeline. In an attacking position, but they've got to do something positive quickly.
Ben de kalsın. Vur ulan, vur be, vur be.
Splendid defending. Ball was put into the right area, but no one able to capitalise.
Oliveira ölmüş. Niye oyuncu değiştirmedik acaba Oliveira'yı? Çok güzel çalım. Pas attırma.
Can they convert?
Bak pas attırma diye.
Oh, a goal! And every player's worst nightmare.
Adamın pas atmasına gerek kalmadı ki. Ortaya açtı. Kendi kalemize attık. Pas attırma diye niye söylüyorum? Adam gol atmasın diye. Hani attırmadım.
It came off his last, and as a result, it will be an own goal.
<laughs> Kendi, kendim gol attım durumu oldu.
So unfortunate.
Ulan, ulan, ulan. Van Aanholt değil mi o? Evet. Üzdü. Yani orada golü kaçırıyoruz.
So they get the ball moving again.
Yani vuramıyorum topa.
three one the scoreline here. What's going to happen next?
Adam dönüyor, gömçürüyor golü. Ne yapalım?
And support available.
Şu an full ofansifteyim hala. Defans yok gördüğünüz gibi.
Is it going to be? And a goal to settle the issue.
Normal olarak yeriz tabi.
Well, sadly, we have to conclude that this hasn't really been a contest, but all credit to any side committed to scoring goals like this.
Yürü ulan içeriye. Aa, yetişemeyecek. Bitirecek hakem de şimdi.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
Güzel. Bence güzel gitti yine de oyun. Hem bu maç hem de e, tüm maçlar olarak gayet güzeldi.
Well, Derek, that just wasn't good enough today. The lack of a game.
Güzeldi. Bir mağlubiyet oldu açıkçası.
Can he give them the advantage?
Şunu nasıl kaçırdın ya?
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it.
Altay helal olsun. Tebrik ediyorum. Gerçekten de harika bir kaleci zaten. Bu aralar çok eleştirilse de. Evet evet efsaneymiş. Doğru. İyi. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümde de profesyonel, World Class, dünya klası ve efsanevi zorluklarına karşı oynadık. İlk iki maçta kazansak da üçüncü maçta açıkçası yine bana kalırsa ee, pozisyon ve kazanabilirlik, kazanabilme ihtimali olarak başa baş gitti giden bir maç oldu. Çok fazla yüzde yüzlük kaçırdım. Atamayanı atarlar. Zaten son iki gol e, full ofansif döndükten sonra defanstaki boşluklardan geldi. Ama önemli değil. Zorluklar bu şekilde. Siz de e, en azından kendinize uygun bir zorluk. Ya ben bunu yermişim ya diyebilirsiniz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi oyunlar. Hoşça kalın.